Benim de egoları şey yaptı.
Merhaba.
Merhaba.
Barış ben.
Tanıştırayım.
Barış.
Sen böyle gel Barış.
Savaş. Geçeyim.
Ben de seni burada biraz zapt edeyim bari.
Merhaba, ben Barış de.
Merhaba, ben Barış.
Kardeşimle tanıştınız mı de Ömer?
Kardeşimle tanıştınız mı?
Tanıştım.
Nasıl biri?
Bilmiyorum. Alnında yazmıyor insanların genelde nasıl biri olduğunu.
Şeyde, biz sizinle daha önce karşılaşmış mıydık de?
Pardon, biz sizinle daha önce karşılaşmış mıydık acaba?
Sanmıyorum.
Lise balosuna gitmiş miydiniz de?
Lise balosuna gitmiş miydiniz hiç önceden siz peki böyle?
Yok.
Üstünüzde çok güzel bir kıyafet vardı, kırmızı.
Üstünüzde çok güzel bir kıyafet vardı sanırım. Öyle bir şey hatırlıyorum yani sanki. Kırmızı renk.
Yok.
Senin kırmızı bir elbisen vardı.
Kırmızı giymedim.
Yok, bence siz olsunuz.
Şimdi delir. De ki abi vallahi bu o.
Bu o.
Abi vallahi bu o de.
Abi vallahi bu. Vallahi bu. Bu. Bu o yani.
Hemen çantanı aç, çantanı aç. Bir saniye, bir saniye. Sizden bir şey rica edeceğim. Lütfen beni kırmayın de.
Sizden bir şey rica edeceğim. Lütfen beni kırmayın ama. Lütfen.
Saçma.
Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Şurada zaten kardeşinden dolayı her yere rezil olduk yani.
Bahadır, ben Baloda bir kız görmüştüm.
Bahadır.
Ben baloda bir kız görmüştüm. Ve onun ayakkabısının tekini...
Abi siz çizgi film karakteri misiniz ya?
Hayır.
Sayılı mı verdiler sizi bana?
Bu ayakkabı sizin mi?
Bu ayakkabı sizin mi?
Değil.
Bir dener misin?
Dener misin peki?
Ayakkabı giymem.
Ama bir dener misiniz yani? Bence bu sizin yani gayet.
Burcu, kalkacaksın, arkadaşını ikna edip o ayakkabıyı giydireceksin.
Arkadaşını
Bence bu kadar geri...
Süren başladı.
Sen kalkar ikisini de döverim burada. Biliyorsun.
Ya yok abi, ben burada oturmak istemiyorum. Ben gideceğim yani. Siz çizgi film karakteri misiniz ya?
Kaç numara bu?
Hadi Cinderella'cılık oynayalım.
Evet, Cinderella. Gel, gel giy.
Saçmalıyorsun şu an. Onu deneyeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
Allah aşkına şunu bir giy ya.
Gel. Burcu saçmalama. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Olmadığını görsün. Senin oradaki kız olduğunu ver şu ayağını ya.
Ya
Sakin
Ya ver şu.
Ya bence senin gerçekten.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Saçmalama Burcu.
Ya ver şu.
Burcu beni sinirlendirme.
Hadi gideriz sonra hadi. Hadi giy gidelim.
Burcu beni sinirlendirme Burcu.
Giy gidelim bak vallahi ben şimdi önce şunu döveceğim, sonra bunu döveceğim, sonra seni de döveceğim.
Giymem ben o ayakkabıyı Burcu.
Buket giyer misin?
Giymeyeceğim Burcu.
Buket giyer misin?
Giymeyeceğim.
Giyeceksin.
Giymeyeceğim Giymeyeceğim.
Hadi lütfen ya.
Giyeceksin dedim deyip böyle çok sinirlen Burcu.
Buket şunu giy ya.
Giymiyorum ya. Giymiyorum.
Ya senden bir şey istiyorum değil mi?
Giymeyeceğim Burcu.
Ya kalk şöyle, kalk şöyle, kalk. Bunu giy. Kalk diyorum sana.
Burcu ne yapıyorsun?
Buket vallahi vuracağım ha.
Ya lanet olsun. Tamam mı? Lanet olsun. Hepinize lanet olsun. Bu ne ya?
Kusura bakma canım, tarzın değil ama yani.
Şu an bana böyle bir şey yaptırdığına inanmıyorum Burcu.
Yardım edeyim mi?
Bahadır, ayakkabı ayağına olursa deliler gibi bağırıyorsun kadınımı buldum diye.
Misli misli ödeyeceksin Burcu.
Akşam zaten ablan da beni arar, ödetir bunu.
Al bak büyük bu ayakkabı bana.
Abi kadınımı buldum. Abi.
Olmadı ya.
Büyük bu bana. 38.
Buldum abi.
Olsun kilo alırsın de.
Bu olsun, bence kilo alırsın sen.
Olsun kilo alırsın.
Oldu bu sana. Kesinlikle kadınımı ben buldum bu şu anda.
Seneye de giyersin de.
Seneye de giyersin hem sen bunu sonuç olarak. Ne?
Canım çocuk mu bu?
Çok güzel duruyor.
Ya siz bana şaka mısınız?
Evet ben de.
Sakin ol. Sakin. Sakin.
Tamam ya.
Tamam, tamam, tamam.
Cümle aleme rezil ettiniz ya.
Ben o ayakkabı bende ne kadar zamandır var biliyor musunuz? Ben onun içinden çorba içtim de.
O ayakkabı...
O ayakkabında başkasını bulursun.
Ben bu ayakkabının içinden çorba içtim. Biliyor musunuz siz bunu? Ben bu ayakkabının içinden çorba içtim.
Evet. Bunu gerçekten.
Su içtim hatta.
Hatta su iste şimdi. O bardaktaki suyu dök.
Gidiyorum.
Ya Allah aşkına bir otur ya. Ne yapıyorsun ya?
Saçmalama ya.
Sakin ol. Sakin.
Oturt oturt arkadaşım.
Oturt onu Burcu, onu oturt.
Tamam tamam.
Abi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Ya tamam birlikte kalkacağız. Tamam kahvem için kalkacağız.
Kalkacağım diye bir şey yok.
Tamam.
Bitir o zaman o kahveyi Burcu.
Tamam Allah aşkına ya.
Fırlattırma bana o kahveyi.
Tamam Allah aşkına bir otur ne olur bir sakin ol ya. Şu an ben de anlayamadığım için durumu şey yapamıyorum.
Hayır, ben gitmek istiyorum.
Tamam gideceğiz. Tamam gideceğiz. Bir sakin ol bundan sonra gideceğiz zaten alışveriş yapacağız. Bir sahile ineriz.
Şakasınız ya herhalde. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Değişik çıkıyor değil mi? Ayakkabıdan su içiyor ya manyak.
Solak kardeşim.
Şimdi oradan su iç, ayakkabıdan gargara yap. Ayakkabıdan su iç, gargara yap Bahadır.
Bak bak neler yapıyor kardeşim benim.
Ne yap?
Bak, bunlar topluca psikopat.
Evimin solisti olacaksın sen.
Ben gidiyorum abi.
Tamam ya Allah aşkına.
Ben gidiyorum.